Arkadaşlar, bugün sizlerle soğuk kahve yapacağım. Benim annem sıcak istedi. Anneme de yapacağım. Kendime de soğuk yapacağım. Şöyle iki tane Nescafe'miz var. Hepsini doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini doldurdum. Kardeşim de geldiği için ikimize yapacağım. Şimdilik dur. Daha su koymadık. Şimdilik de üstlerine su koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, içlerine su koyup karıştırdım ama içinde böyle birazcık kalıyor. Çünkü soğuk su koydum. Normalde insanlar sıcak koyuyor. Ben soğuk koydum. Çünkü sıcak koyunca da soğuk olmuyor. 3 tane tek belki buz koyarız. Şimdi koymayacağız çünkü daha sütü koymadık. Sütü de sonra koyacağız. Birazcık daha karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sütü de koyacağım. Sütü çok da koyabilirsiniz yani. Şöyle. Sütü koydum. Kameram biraz bulanık gösteriyor.
Abla.
Efendim.
Buzlar.
Bir dakika. Bırak oraya. Evet arkadaşlar, birazcık daha karıştıracağım. Çünkü süt koyduktan sonra da karıştırılır. Evet arkadaşlar, karıştırıp pipetlerimizi de koydum. Bu pipetin rengi değişmiş çünkü annem koymuş şeye. Şimdi sen kendikine koy. Bana da alayım. Ay, buz gibi. Uf, zaten buz. Daha doğrusu zaten buz. Bizde böyle var arkadaşlar. Heh. Bir dakika arkadaşlar, buzları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, buzları da koyduk. İçeceğim, bakalım nasıl olmuş. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Siz de denemeyi unutmayın.